Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Melis Sezen'den yeni paylaşım geldi. Melis Sezen Instagram hesabından yeni fotoğraflarını takipçilerine sundu. Biz de o güzel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Onu da söyleyelim ki Melis Sezen Sadakatsiz dizisinde oynadığı rolle çok sayıda beğeniler kazandı. Melis Sezen oyunculuğuyla herkesi kendine hayran bıraktı. Ve sizlere Melis Sezen'in görüntülerini sunuyoruz. Buyurup izleyebilirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Hoşça kalın.